Herkese merhaba. Bakalım on altı yirmi iki Kasım haftasındaki genel astrolojik enerjiler, etkiler ya da nasılmış? Şimdi böyle haftanın bir özetine bakalım. Öne çıkan astrolojik olaylarından bir bahsedelim şöyle kısaca. Sonrasında da günlük yorumlara geçelim. Şimdi öncelikle baktığımız zaman Ay bu hafta dahilinde, yani on altı yirmi iki Kasım haftası dahilinde Yay, Oğlak, Kova ve Balık burçlarında seyahat ediyor olacak. Şimdi pazartesini ve salı akşama kadarki müddet boyunca Ay Yay burcuna seyahat ederken salı akşam saatlerinden itibaren perşembe şöyle gecenin daha ilerleyen saatlerine kadar Oğlak burcunda seyahat ediyor olacak. Sonra böyle perşembe gece saatlerinden de pazar sabahın böyle daha erken saatlerine kadar Kova burcunda seyahat ediyor olacak ve sonrasında pazar gününün geri kalanında da hep Balık burcuna seyahat ediyor olacak. Şimdi öne çıkan böyle gün gün olaylara baktığımız zaman ise pazartesi günü Venüs ve Jüpiter'in dik açısı dediğimiz kare açısı, yani doksan derecelik açısı sabah saatlerinde kesinleşiyor olacağı için özellikle sabah saatlerinde bu açının da etkisiyle öncelikle parasal konularda bazı harcamalarımızda abartılarla karşılaşabiliriz. Para harcamayı, yani parasal konularla ilgili harcamaları biraz abartabiliriz. Özellikle de güzellikle ilgili, lüksle ilgili, estetikle ilgili konularda da ciddi böyle kocaman kocaman paralar harcama durumları söz konusu olabilir. Aşırı da böyle cömert bir enerjiyle de güne başlama şansımız yüksek olabilir ve aynı zamanda sosyallik şansı da yüksek bir gün. Şöyle bir uyarı yapayım. Genel hatlarıyla baktığımız zaman zaten ciddi ekonomik kriz içerisindeyiz. Ekonomik anlamda zorlu dönemler içerisindeyiz ve bu dönemlerin daha da zorlaşacağı zaten özellikle iki bin yirmi bir senesinde astrolojik olarak da hayli açık ve bellidir. O nedenle böyle ayağımızı yorganına göre, yorganımıza göre uzatmakta fayda var. Gereksiz harcamalardan da sakınmakta fayda var diyorum özellikle pazartesi sabah saatlerinde. Salı gününe baktığımız zaman ise yine Merkür ve Uranüs'ün karşıtlığı kesinleşiyor olacak. Bildiğiniz gibi bu karşıtlık zaten kesinleşmişti. Sonra Merkür gerilemesi yaşadığımız zaman yine kesinleşti ve daha sonrasında Merkür düzeldi, yine kesinleşiyor artık son kez ve bu nedir? Salı günü sabahın ilerleyen saatlerinde kesinleşeceği için bu karşıtlık pazartesi gününden de itibaren aslında çok böyle hiç beklenmedik ani alınabilecek kararlarla fazlasıyla karşı karşıya kalabiliriz demektir. Özellikle de böyle fikirlerin sürekli olarak değişmesi, sağ gösterirken sol vurma gibi temalar, zihinsel anlamda kendimizi böyle elektriklenmiş gibi hissetmek ya da gitgeller yaşamak gibi temalarla, dengesizliklerle buluşabiliriz salı sabah saatlerine kadar. Çünkü salı sabah saatinde bu açı kesinleşeceğine göre öncesinden de etkileri söz konusu olacak.
Ve Perşembe günü de yine önemli olaylar var. Güneş ve Satürn'ün uyumlu açısının kesinleşeceği sabah saatlerinde özellikle güne daha ayaklarımız yere sağlam basan bir şekilde, daha gerçekçi bir şekilde, dengeli bir şekilde başlama şansımız yükseliyor olacak. Fakat öğleden sonraki saatlerde Venüs ve Satürn'ün dik açısı dediğimiz kare açısı kesinleşeceği için yine hafta başından, yani pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günlerini de içine kapsayan zaman dilimlerinden itibaren diyelim. Bir nebze bazen sevgi konularıyla ilgili güven sorunları olay yaşayabiliriz. Daha doğrusu özgüven, özdeğerimizle ilgili problemler söz konusu olabilir. Böyle sevdiğimiz kişiye, partnerimiz varsa, ilişkide olduğumuz kişi varsa onunla ilgili ilişkimizde bazı böyle kısıtlanmışlıklar hissedebiliriz ya da kısıtlayabiliriz. Bu tip temalar çalışabilir. Bir nebze böyle para konusunda elimizde sıkabiliriz. Bir nebze böyle dikkatli, ekstra dikkatli olmaya çalışabiliriz. Bir nebze böyle sevgiyi yeterince alamadığımızda hissedebiliriz. O nedenle dikkat etmekte fayda var. Özdeğer, özgüvenle ilgili sorunlarımız varsa bu açı bunu tetikler. Zaten bize sistem bir şey yapmaz baktığınız zaman, sadece içimizde var olan şeylere böyle dokunur. İyi ya da kötü diye o dualiteden bahsedecek olursak onlara şöyle dokunur, onları ortaya çıkarır, çözeceğimiz şeyleri çözdürtür, yeteneğimiz ya da güzel şeyleri de ortaya çıkarır ki bir şeyler ortaya sunabilelim diye de şöyle özetleyebilirim. Ve cumartesi günü de iki tane büyük olay oluyor. Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Şöyle ikindi saatlerinde, Güneş de gecenin ilerleyen saatlerinde Yay Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Akrep Burcu'ndan pek hoşlanmaz bildiğiniz gibi. O nedenle pek rahat ettiği bir alanda olmayacağı için bu dönemden itibaren özellikle sevgi ve ilişki konularında aşırı sahiplenicilik, kıskançlık, bir nebze böyle gizli saklı olaylar, bazen şiddete varabilen durumlar, takıntılar, kuruntular, kuşkular, e, ya hep ya hiç temaları, yani gri'nin olmadığı temalar, bazı ilişki sorunları ortaya çıkabilir. İlişkilerle ilgili çok derinlere bizi götürebilir ve derin farkındalıklara da vesile olabilir bu süreç. Ve Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle de birlikte yavaş yavaş odak noktamız, ışığımızın parlayacağı, yani kolektifin ışığının parlayacağı alan daha ziyade böyle daha bilgi konularıyla ilgili, bilgide daha doğrusu derinleşmek, daha fazla böyle ufkumuzu genişletme isteği, hayata karşı daha neşe, e, neşeli bir alanda olma isteği gibi temalar aktive olacak. Daha fazla keyif almak isteyeceğiz hayattan bir nebze. Belki bir nebze vurdum duymazlık da hafif hafif gelebilir. Özellikle hukuksal konular, medya ile ilgili konular, eğitimle ilgili konular, yayıncılıkla ilgili konular, yabancılar, seyahatlerle ilgili konuların da daha fazla gündemde olmaya başlayacağı yaklaşık bir aylık bir zaman dilimine giriyoruz diyebiliriz.
Haftanın genel hatlarıyla öne çıkan enerjilerin özetleri bu şekildeydi. Şimdi gelelim bakalım şöyle gün gün enerjilere, gün gün enerjiler bize neler anlatmak istiyormuş onlara bakalım. Evet, gün gün enerjilere baktığımız zaman on altı yirmi iki Kasım haftasını değerlendiriyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi pazartesi günündeki özellikle bu Venüs ve Jüpiter'in karesinden sabah saatlerinde kesinleşecek olan karesinden dik açısından bahsettik zaten konuşmanın başında. Önemli olayları konuşmanın başında bahsediyorum. O kısma yeniden dönüp dinleyebilirsiniz ama genel itibariyle baktığımız zaman pazartesi günü daha ziyade yine böyle hukuksal konular, medya ile ilgili konular, yayıncılık, seyahatler, yurt dışı yabancılarla ilgili konular gündemimizdeyken bu alanlara dair aktivasyona geçebileceğimiz zaman dilimleri de söz konusu olmaya başlıyor. Artık Mars da düzeldiği için kumda yürüyor gibi hissettik çok çok uzun bir zamandır. Artık bu kumda yürümeler biraz hafifleşiyor diyebiliriz ama hala daha tabii arkadan genel e, resmi düşüneceğimiz, düşündüğümüz zaman Satürn, Plüto, Jüpiter'le olan o uyumsuz açılarında var olduğunu unutmadan bu yorumu yapıyorum. Ama bir nebze hareketlenmeye başlayacağımızı söyleyebilirim. Pazartesi günü biraz şuna dikkat etmek lazım. Hayal kırıklıkları yaşamamaya, bir nebze beklentileri aman aman da abartmamaya. Ay zaten yayda, biraz böyle beklentileri idealize etmeleri abartabiliriz. Çünkü bu konuda eğer fazla abartmışsak bir yerden ne yazık ki olumsuz durumlar olabilir ve hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Dikkat edelim. Salı gününe baktığımız zaman özellikle sabahın ilerleyen saatlerine kadarki zaman diliminde böyle sevgimizi ifade edebileceğimiz, duygularımı ifa-, duygularımızı ifade edebileceğimiz, daha empatik olabileceğimiz zaman dilimleri söz konusu. Bir nebze daha içimizdeki o sanat ruhluluk artacak ya da ortaya çıkacak da diyebiliriz bu etkiyle birlikte. Fakat aynı zamanda Merkür ve Uranüs'ün karşıtlığından zaten konuşma başında bahsetmiştim. Zihinsel dengesizlikler, gitgeller de olabilir. Ama bir sanatçıysanız ya da bir şeyler üreten biriyseniz ve bir hayal gücüne ihtiyacınız varsa çok orijinal fikirlerle de karşılaşabilirsiniz. Sabah saatlerinde ilham gelebilir ve çok güzel şeyler üretebilirsiniz derken artık akşama doğruki saatlerde Ay Oğlak Burcu'na geçiyor. Daha fazla böyle ayaklarımız yere basmaya başlıyor. Daha gerçekçi temalarla buluşuyoruz derken özellikle akşam saatlerinde duygusal yaralanmalara bir nebze açık olabileceğimizi söyleyebilirim. Dikkatli olalım. Çarşamba günü ise güne daha böyle yine bir nebze de olsa heyecan verici temalarla başlayabiliriz. Özellikle belki kariyer alanımıza dair güzel güzel sürprizli olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. İletişimin de bol olduğu bir sabah e, saatleri geçirebiliriz. Duygularımız ve mantığımız da gayet dengeye gelebilir. Bir gün önce onların böyle bir iniş çıkışını yaşamışken bir gün sonra o konuda dengelenmeye, hadi artık ayakların yere bassın demeye başlıyoruz. Fakat Yine de duygusal agresyonlara dikkat etmekte fayda var. Özellikle kariyer alanımızda genel itibariyle diyorum. Duygusal çıkışlara genel itibariyle ya da bulunduğunuz her ortamda dikkat edin. Ve genel itibariyle yine de çarşamba günü bazı hayallerimizi somutlaştırabilmemiz adına da minik minik destekler sunmuyor değil. Perşembeye baktığımız zaman perşembe gayet enerjiler yoğun. Çünkü yine böyle duygusal anlamda derinleşebileceğimiz, dönüşümlere açık olabileceğimiz, belki bir nebze kendimizi karamsar, sıkkın hissedebileceğimiz bir zaman dilimi de söz konusu olabilir. O nedenle gün e, birazcık daha e, pozitif enerjilerle de geçsin. Mesela öyle bir modda uyanmışsanız o gün canlı renkler giyip gidin işinize ya da canlı renkler giyip sokağa çıkın ki bir nebze o enerjiniz dengelensin, o karamsarlık enerjisi biraz yayı, yayılabilir çünkü. Fakat Ay'la Güneş'in de uyumlu açısı olduğu için böyle otorite figürleriyle halletmemiz gereken işleri de bir nebze belki halledebileceğimiz açısından bize destekler sunabilir. Kadın erkek figürler arasındaki enerji de uyumlu olabilir bir nebze de olsa. Ve dediğimiz gibi konuşmamızın da başında Güneş Satürn'ün uyumlu açısı var. En başları lütfen her zaman dinleyin. O doğrultuda da hayli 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 gerçekçi bir gün ama gerçekçiliği biraz abartıp sevgiden yoksunluk noktasına getirmemekte fayda var. Kalbimizin kapıları da her daim açık olsun. Sevildiğimize, değerli olduğumuza inandığımızı kendimize bolca hatırlatalım. Perşembe günü, özür diliyorum lütfen. Ve artık yavaş yavaş şöyle e, gece ilerleyen saatlere doğru Ay Kova burcuna geçiyor olacak. Ve bir nebze daha akılcıl enerjilerle buluşmaya başlıyor olacağız. Akılcıl, daha belki sosyal temaların ön planda olduğu, daha hümanist temaların ön planda olduğu. Cuma gününe baktığımız zaman ise şöyle sabah saatlerinde kırıldığımız noktalar varsa bunların iyileşebileceği, duygusal anlamda böyle şifayla buluşabileceğimiz noktalar söz konusu. Kendinizi şifalandırabilirsiniz. Mesela ufacık meditasyonlar, dualar yapabilirsiniz kendinizi daha iyi hissedebilmek adına cuma günü. Ve bir nebze yine duygusal dengesizliklere sonrasında açılabiliriz. Çünkü iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Bazı durumlar olabilir bizim o duygusal güvenlik ihtiyacımızı, o stabil e, halimizi sarsabilecek öğlen saatlerine kadar bunlar da bir nebze etki olabilirken neredeyse tüm gün, tüm gün şu duygular ve mantık konusuyla ilgili bazı çelişkiler, iniş çıkışlar da yaşama potansiyelimiz birazcık yüksek olabilir. O nedenle yani duygu mantık noktasını dengeleme konusunda zorlanma yaşayabiliriz. Derken ama yine de o gücümüz olacak gibi görünüyor. O aksiyona geçmek, yine de yolumuzda ilerlemeye karşı isteğimiz de olacak cuma günü gibi görünüyor. Ve cumartesi günü Venüs Akrep Burcu'na geçiyor, Güneş Yay Burcu'na geçiyor. Bunların çok böyle ana hatlarıyla neler doğurabileceğinden konuşmanın başında bahsetmiştim. Oraya dönüp tekrar dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Ve pazar günü şöyle erken saatlerde Ay Balık burcuna geçiyor. Daha hassaslaşıyoruz, duygusallaşıyoruz. Haftayı daha böyle romantik, daha manevi, daha akışta bir temayla kapatmaya başlayacağız gibi görünüyor. Ama sabah saatlerinde şöyle eşiniz varsa ya da dikkat edin kadın erkek figürleri arasında bazı böyle anlaşmazlıklar olabilir. Eşinizle pek anlaşamayabilirsiniz. Sabah atlattıktan sonra ama gün genel hatlarıyla daha uyumlu geçecek, daha romantik temaların, sevgi paylaşımının, empatinin bol olduğu, şefkatin bol olduğu bir gün geçirme şansımız yüksek olabilir. O alanınızı açın lütfen ve güzel sürprizler, bizi heyecanlandıracak sürprizlerle de pazar günü eğer akışta olursak, şükür enerjisinde olursak karşılaşabiliriz. Umarım çok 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 güzel, şöyle kendinizi iyi hissettiğiniz, pek tabii de en başta da sağlıkla dolu bir hafta geçirirsiniz. Böyle bir ekleme yapıyorum. Burçlardan bu videoda bahsetmiyorum. Eğer tabii istenirse ve fark edersem ki burç videoları, yani burçlardan bahsetmek daha çok sizlerin ilgisini çekiyor, bahsetmeye pek tabii devam ederim. Fakat E şöyle bir şeyden bahsedeyim. Hepimizin haritası kendine özgü olduğu için bahsettiğimiz burç yorumları da tırnak içinde söylüyorum, birçok kişi için zaten tutmayacaktır. Yani çünkü haritamız bize hastır. Haritamızın içinde birçok kombinasyon var, vardır. Bahsettiğimiz burç göstergeleri de biraz önce bahsettiğim gezegen kombinasyonlarının genel haritalar üzerindeki etkileri doğrultusunda yaptığımız yorumlardır ki kaldı ki ben şöyle iki üç cümlelik de anlatamayan biriyim. E, dururum gün gün böyle detaylı en şey uygun şekilde de anlatmaya da çalıştığım için e, açıkçası titizlenirim yani ondan da bahsederken. Ama bir müddet şu burç videolarından bahsetmeyelim. Kişisel doğum haritası analizi için bana zaten başvurabilirsiniz. Aşağıda bilgilerimi zaten belirtiyor olacağım. Çünkü en sağlıklısı o şekilde bu işi yapmaktır. Ve astrolojiyi sizlere ben doğru aktarmak istiyorum kanalımda. O nedenle de burç yorumları haricinde başka bir sürprizim var sizlere. Ondan bahsedeyim. Şimdi genel enerjilerden bahsettik. Genel enerjiler bizler için uygundur ama bilelim bakalım kolektifi neler etkiliyor. Onlardan bahsetmeye pek tabii devam edeceğim. Çünkü gerçek anlamda etkilerini zaten görüyoruz. O eş zamanlılığı gördükçe, sistemin matematiğini gördükçe zaten sisteme, yaradana olan inancımız da artıyor. Bolca lütfen doğru kaynaklardan astrolojiyi araştırın. Bunun bir fal olmadığını bilin. Dinle de alakası olmadığını, şirk koşmakla ilgili de olmadığını bilin. Yani en azından benim uygulama biçimim geleceği işte bildik gibilerinden değildir. O eş zamanlılığı, o sistemin mükemmelliğini algılayabildiğim kadarıyla, çünkü zihnimiz bunu algılamaya, yüzde yüz algılamaya müsait değildir ne yazık ki.
Algılayabildiğim kadarıyla hani onu size aktarmaya çalışmaktır. Şimdi geleyim sürprizimize, uzatmayayım çok. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hepimiz burçları neden dinleriz? İşte bir geleceğe dair umut, bir şey dinleyelim acaba işte çıkacak mı diye dinler kişiler genellikle. Ben de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu videonun birazdan sonraki kısmına bir görsel ekleyeceğim. O görselde size yakın olan sembolü seçmenizi isteyeceğim. Sonrasında da o sembolün yorumlarını sizlere burada sunuyor olacağım. Şimdi görselimiz gelsin bakalım. Evet, görseli görmüşsünüzdür. Şimdi her görsel için sizler için hazırladığım mesajlara geçelim. Hiçbir şey tesadüf değildir. Şöyle buradaysanız şu anda ve seçtiğiniz görselle ilgili bunu duyacaksanız kolektifin size mesajı budur diye algılayın. Başlayalım o halde hemen. Şimdi birinci görselimize baktığımız zaman birinci görselin size mesajı: yaşamınıza dair pırıltıları fark edin. Şükür kelimesi yaşamın her anında. Yeter ki şükürlere odaklanmayı seçin. Nefes alışınız, karnınızın tok oluşu, bu videoyu izleyebilecek ya da dinleyebilecek bir durumda oluşunuz gibi. Yani şükredin. Hepimiz şükrediyoruz genellikle ama bazen hep şükrederken bile hep daha fazlasını istiyor bir yönümüz, bir tarafımız daha doğrusu içimizdeki bir şey. O nedenle bazen de gerçekten o bulunduğumuz halde kalabilmek ve ona şükredebilmek konusunda kendimizi iyice bir eğitmek şart olabiliyor. Gelelim ikinci görselimize. Şöyle bir ay seçmiştim oraya da. Sizin mesajınıza bakalım. Her şey değişir. Değişmese yaşam anlamlı olmazdı. Değişimin size vermeye çalıştığı mesajları görmeyi seçin. Bugün baktığımız zaman eğer çocuğu olanlar varsa aranızda, çocuğunuz yokken ve varken de bir şeyler değişmiştir değil mi? Ve belki hayatın anlamı sizin için çok daha fazla artmıştır. Bilemiyorum benim çocuğum olmadığı için ama yani öyle bir değişimden de bahsediyorum aslında. O nedenle değişimler yaşamı anlamlı kılar. O nedenle değişimi kucaklayın derler ya. Kucaklayacağız çünkü kötü gibi görünen şeyler de aslında bizi daha iyi bir yöne doğru taşımaya meyillendirir. Gelelim son görselimize, dünya görseline. Sınırlarınızdan arınıp daha da özgürleştikçe yaşamınıza dair neler mümkün olurdu?
Sonsuz olasılıkların var olduğunu ve sınırlarınızdan ibaret olmadığınızı fark edin. Sanki biz kendimizi sınırladık değil mi? Bu olabilir, bu olamaz diye. Ama olasılıklar sonsuz. Bir sene önce bu ana geri döndüğümüzde bize anlatsalar iki bin yirmi şöyle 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 geçecek. İşte astrolojiyi bir kenara koyuyorum. Belli göstergeler oluyor ama detaylarını anlatsalar, kendi yaşamınıza, bireysel yaşamınıza dair böyle dakika dakika şaşırırsınız fazlasıyla eminim. Demek ki aslında sınır diye bir şey yok. Her şey olabilir. İstediğimiz her şey de belki olabilir. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım mesajlar bir nebze de dokunup ışık olmuştur size. Ben çünkü keyif alıyorum bunları yazarken ve bu şekilde daha fazla katkı sağlayabileceğimize de inandığım için bu hafta burç yorumları yerine böyle bir şey hazırlamak istedim. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, bir yorum yazmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube bu şekilde büyüyor, bu şekilde ben de hissedebilirim ki evet yaptığım videolar beğeniliyor, ben de video yapmaya devam edeyim diye bir motivasyon enerjisiyle dolarım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım keyifli, güzel bir haftanız olsun. En başta da her zaman söylediğim gibi sağlıkla, beden, zihin, ruh sağlığıyla. Bu arada başka video alternatifleri, fikirleriniz de olursa benimle paylaşabilirsiniz. Zaten sadece astroloji değil, diyete dair, sağlıklı beslenmeye dair, e, koçluk konularına, farkındalığa dair, şifa, kozmik enerjilere dair de bilgiler paylaşacağım sizinle. İnşallah e, hep birlikte yine görüşürüz. Sevgiyle kalın, sağlıkla, huzurla kalın. Hoşça kalın.